Ben D J I Osmo Pocket üç kullanıcısıyım ve rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki salak olan ne kadar beyinsiz adam varsa gitsin Osmo Pocket üç alsın. Farklı ürün incelemeleri de gelecek. Bu çektiğim kameranın incelemesi gelecek. Mükemmel bir video hazırlıyorum onun için. Ayrıyetten ve bu video o video. Evet, bugün sizlerle ve Vigo ile D J I Osmo Pocket üç inceleyeceğiz. D J I aptallar için bir kamera yapmış. Bu kameranın boyu küçük ama işlevi gerçekten büyük. Değil mi Vigo? Odantes Fortuna you what? Sen kimsin ya? Bu kılık kıyafet mi? Ben mi? Ben Büyük İskender. Kleopatra'yı arıyorum. Mısır videosu dediler, geldik. Abi sen Büyük İskender değil de Büyük İskender'i mideye indirmiş gibi duruyorsun birazcık ama. Bir de o Mısır videosu sonraki video abi. Bu videoda kamera incelemesi yapıyoruz. Bu başka bir şey. Seni ilgilendir. Senlik bir durum yok burada. O elindeki ne senin? Kamera işte abi, sağ solu çekiyorsun. Bizim zamanımızda bunlardan yok. Çok güzel çekiyor. Ekranı döndürdüm, çekmeye başladı. Bizim zamanımızda bunlardan olacaktı var ya. O kadar piramit yaptık, insanlar hala soruyor. Uzaylılar mı yaptı o piramit? Ya uzaylılar yaptı. Anlatamıyorsun ki, kanıt yok abi, kanıt yok. Çekemedik şöyle bir şeyle. Ben ben olalı gerçekten böyle bir teknoloji görmedim. Peki genç, seni rahat bırakıyorum. Videona devam et. Bu kamerayı Vigo da çok seviyor. Değil mi Vigo?
Evet, ben bile çekim yapabilirim.
Yapar mısın?
O oynar, oynar mısın oğlum benim? He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın?
Osmo Pocket üç böyle bir kutuyla geliyor. Eğer Creators Combo modelini alırsanız içindeki ceplere tüm bu cihazları koyabiliyorsunuz ve su geçirmiyor. Bunun dışında ek olarak böyle bir geniş açı lensi geliyor. Mikrofonu tişörtünüze takmak için bir mıknatıs, mikrofon, tripod ayaklığı, ek bir batarya, kameranın altına taktığınızda yüzde altmış beşe kadar ekstra bir şarj imkanı sunuyor. Ayrıca bunu tripoda da takabiliyorsunuz. Evet, tripod ayaklarını ve bataryayı taktığımızda kamera böyle bir görüntüye ulaşıyor ve yükselmiş oluyor. Açıkçası kullanımı biraz daha kolaylaşıyor diyebilirim. Öbür türlü elde birazcık küçük kalabiliyor. Ve bu küçük aparatta sadece kameranın altına takıp bu tripod ayaklığını kullanabilmeniz için gerekli. Onun dışında böyle bir sert plastikten yapılmış bir kap var. Gayet iyi koruyor kamerayı. Kamerayı kılıfa şu şekilde takabiliyorsunuz.
Geniş açı lensini mıknatıslı yapmışlar ve çok basit şekilde. Bu geniş açı lensiyle çekilmiş bir video. Bu da lensi çıkarttığımız zaman. Evet, şimdi lensi çıkarttık. Aman Allah'ım küçücük şey, ben bunu kaybederim, ben salam derseniz D J I bunu düşünmüş. Diyor ki kaybetme, al kabını, içine böyle bir bölge yaptım, o da mıknatıslı ve oraya yapıştır. Adamlar düşünmüş. Bu arada bu çantanın kalitesi falan müthiş. Ben zaten kendime hiç bu kadar kaliteli bir çanta almamıştım. Ne bileyim, su geçirmez falan filan. Bu güzel de duruyor. Hani buna baksana, böyle sağlam, tok. Böyle kampçı şeyleri gibi. Decathlon'da satılan ürünleri çok severim. Dandik bile olsalar su geçirmezler falan filan. Cart curt. Bu da o tarz bir şey. Dokusu falan çok hoş. Çekim için geldiğimiz alan gerçekten çok tekin. Hani böyle az sonra birinin birinin cesedini gömerken ki videosunu kaydedeceğim gibi bir his var içimde. Şimdi güneş arkamda, tam olarak arkamda. Şu an gösteremiyorum face track olduğu için. Hep yüzümü çekiyor ama tam olarak arkamda ve görüntü böyle. Güneşi önüme aldığımda da bu şekilde. Şimdi aynısını iPhone'da yapıyorum. Bu güneş arkamdayken, bu da güneşi önüme aldığım zaman. Evet, şimdi gelelim D J I'nin en sevdiğim özelliğine. Şu an Active Track özelliğinde ve yüzümü takip edecek. Bakın hareket ediyorum ve kamerada hala benimle beraber geliyor. Kişisel bir kameraman gibi. Bu tarafa gidiyorum ve hızı falan da gayet iyi. Yani siz elinizle bir cismi takip ettiğinizde normalde fazla hızlı veya titreşimli yapabiliyorsunuz. Ancak bu çok yumuşak geçişler yapıyor. Bakın şimdi hızlanalım. Sağa, sola, gerçekten harika takip ediyor. Evet, kamera gerçekten ufacık bir şey. Açmak için de şu ekranı kaydırıyorsunuz. Çekime hazır. Kırmızıya bastığınız anda şu an çekiyor ve üstteki yeşil bardağında ses seviyenizi görebiliyorsunuz. Peki bu kamerayı kullanabilmek için ne tür donanımlara sahip olmamız lazım? Buna gelelim. Birincisi bir adet el. Bir el lazım. İkincisine gerek yok ama siz kullanabilirsiniz. Böyle ikili tutabilirsiniz falan filan. Bu size kalmış. İkincisi de bir adet göz.
İkincisine yine gerek yok. Tek ile yarım görseniz de yeterli. Sonuçta sadece ekranı kaydırıp başlatabiliyorsunuz. Başlatalım. Ekranı çevirdik. Kamera açıldı. Üç kere şu düğmeye basıyorsunuz ve selfie moduna geçiyor. Kırmızıya da bastığınızda kaydımız başlamış oluyor. Evet, gerçekten çok basit. Hani bilmiyorum, bu saydığım fiziksel donanımlara sahipseniz, okuma yazma bilmeseniz de, salak bir cahil de olsanız, malum partiye oy da verseniz bu kamerayı kullanabilirsiniz. Hani o kadar basit. Şimdi şu yeşil çalıların etrafına bir tur koşacağım kayıt yaparken iPhone ve D J I'ın stabilizasyon kıyaslamasına bakacağız. Şimdi aynısını selfie modunda yapalım. D J I ile koşuyoruz. Ön kameraya geçmek için buna basıp veya şu düğmeye, joystick'e üç kere tıklayıp ön veya arka kamera arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Burada video modu, fotoğraf modu, panoramik çekim, düşük ışık, yavaş çekim, hızlı çekim gibi modlarda bulunmakta. Daha profesyonel çekimler için ekranı sağa kaydırıp Pro modunu açabilirsiniz. Burada manuel ayarlama yapabiliyorsunuz. Kaç Kelvin isterseniz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda burada time-lapse modlarını bulabiliyorsunuz. Bulutlar, kalabalık, gün batımı, özel, hyperlapse ve Hazreti hızlı çekim sanırım. Hareketli hızlı çekimmiş. Evet, şu koşan adam simgesine bastığınızda da gimbal'ın dönüş hızını gösteriyor. Aslında bunu yavaşta tutabiliriz. O zaman daha pürüzsüz videolar çekiyor ama daha dinamik, hızlı hareket eden videolar için hızlı da kalması gerekiyor ve ekran sallanma efekti oluşturuyor. D J I'nin renkleri tabii ki çok iyi. Düşük ışıkta, yoğun ışıkta, güneş altında, güneşe karşı, güneş arkanızdayken vesaire vesaire. Ancak asıl özelliği tabii ki titreşimi azaltması. Neredeyse yok denecek seviyeye indirmesi. Bakın şu an yani inanılmaz sallıyorum ama yine de iyi. Ayrıca D J I otomatik olarak on bit renk modunda renkleri gayet iyi almasına rağmen eğer size yeterli değilse, ben daha çok uğraşmak istiyorum derseniz D-Log modunu da vermişler. D-Log modunda çekim yaparsanız renkler biraz daha gri, soluk oluyor ancak bunu edit programında daha renkli hale getirebiliyorsunuz ve normal moddan daha iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ancak daha fazla iş yükü tabii ki. Sadece profesyoneller için veya bu işi iyice öğrenmek isteyenler için uygun olabilir. Ben bu adam değilim.
Evet, şu an D-Log moduyla çekim yapıyorum ve renkler gördüğünüz gibi siyah ve beyaz gibi grimsi bir renk hakim. D J I Osmo Pocket üç bence kolayca çekim yapmak isteyenler için mükemmel bir tercih. Üstünde yedi yüz elli tane düğme olmasın, bir iki tane olsun. Kırmızıya basayım çekmeye başlasın, ekranı döndüreyim çeksin, tekrar döndüreyim kapatsın falan filan. Böyle modlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız bence mükemmel bir tercih. Ayrıca dediğim gibi bu Active Track özelliği mükemmel çalışıyor. Hiçbir kameramana ihtiyaç duymadan sizi takip eden bir kameramanınız varmış gibi çekim yapabiliyorsunuz. Bence bu mükemmel bir özellik. Kamerayı bir yere koyup kendiniz gidip mikrofonunuz varsa konuşmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da videoların daha doğal olmasını sağlıyor. Büyük İskender'in bile kolaylıkla kullanabildiği kamera D J I Osmo Pocket üç videosu bitti. İnceledik.